Bugün sizinle tabii ki Roblox oynuyoruz. Strongman simülatör buldum arkadaşlar. Böyle mesela tüy taşıyorum. Tüy taşıyorum ama yavaş yavaş, yine de yavaş yavaş. Bir kez denedim. Güzel bir oyun, beğendim. Arkadaşlar ben ilk oyunda niye deniyorum derseniz, şimdi görüyorum oyunları, açıyorum, sonra yanlış çıkınca da size de yanlış video atmış oluyorum. O yüzden önlem olarak iki tane şuradan taşıyorum. Ördek taşıyalım. Aa, bunlar bitmemiş. Finish. Bir iki üç tane ördek taşıyalım. 1 2 3. 3 ördek taşıyabiliyor muyum? Yok, onlar beni taşıyor. Düşür. 2 ördek de taşıyamıyorum. Bir ördek de taşıyamıyorum. Ördek hiç taşıyamıyormuşum. Tak bana 2-3 tane. Necmi abi. 4 tane tüyle gidiyorum. Tüycüyüm arkadaşlar. Artık benim adım yeni tüycü. Biraz yavaşladım arkadaşlar. Yavaşladığımı kabul ediyorum. Noob'muşum hala. Noob. Şuradan biraz daha ver Necmi abi. Necmi abi. Necmi abi ne zıplıyor? Kaç yaşında adamsın? Hala zıplıyorsun. Ha, biraz daha alacağım ben. Anam bunları bıraktım bu sefer. Ha yok, onlar da geliyormuş. Bunlarla giderim ya. Tüycüyüm artık ben. Kaç kaç verecek acaba şunlar? 16'dan kaça çıkacağım? 6 tane taşıyalım. Ben geçtim. Bunlar da geçsin. Uy vay. Atla şunun üstüne. Hala küçüğüm ben ya. Kassız bir küçük enişteyim. Ya benim giysim vardı. Giysimi yok etmiş kimse insanlar. Koy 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 koy. Gidebiliyor muyum? Gidebiliyorum da yavaş yavaş. Basıyorum gaza, gitmiyor arabam. <laughs> Çok yavaşladım sayılır. Geçirdim. Bayağı geliyor. 40 oldum. Şunlardan çekelim bir iki tane ya. Bir tane çekebiliyor musun? Attım gaza. Ördek çekebiliyor muyum? Hala ördek çekemiyormuşum. Abi ördek zor mu ya? Küçücük ördek. Gerçekte tek parmağımla tuttuğum şey oyunda zor tutuyorum ya. Taşıyor. Daha doğrusu.
Ha, şöyle gidelim. Geçtim. Baby noob'um ya. Noob istemiyorum ben. Babayım baba. Bu beni nereye götürmeye çalışıyor? Bak buraya gidiyor. Ne var burada? Çekeyim. Ha, kas yapılıyormuş burada. Bu ne? Uf. 1 2 3. Uy, kas yapayım biraz. Uy, uy. Kendimizi geliştirelim. Uy, uy. Uy, en şaka uy. Daha kasa çalışamıyormuşum. Başka çalışalım biz de. Daha. Şurada çalışalım. Daha yapamıyormuşum ya galiba. 56 bilmem ne bilmem ne diyor. Ya Robux istemiyoruz kardeşim. Ben bir ördek çalışalım, ördek. Sen ördek ver bana gazla diyeyim. Ördekçi olduk artık da. Wee. Wee, engap wee. Bunlardan iki tane koyabilirim. 3, 6, 4 tanesini taşıyorum. Bak 4 tane neymiş ya. 2 saniyelik iş benim için. Wee, çok hızlı oldum. Baby noob. Ya ne baby noob'uymuş abicim. Şu adam da ne tipsiz bir cins adam ya. Hiç gözüm tutmadı. 6 tane çekelim. Çok güçlü olduğum için hepsini çekebiliyormuşum. Hadi bakalım yası. Bus. <laughs> Baga girecek oyun. Biraz kas çalışalım. Oğlum bu adam boss çıktı. Adam duvarın boyunda ya. Adam dövüşüyor herkese. Şimdi çalışalım biraz. Kas çalış. 35 kasımız var. 40. 45. 50. Kas çalışalım. Çok kasımız olmadı. Hala cücüğüm ya. Üst vücudum taş gibi, alt vücudum, ay bacaklarım küçük. At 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 sen şunlardan. Gazlayayım hemen.
Şöyle gir hemen şuraya. Bunlar bitti. Tuvalete bir deneyelim mi? Tuvalet çekebiliyor muyuz? Bakayım. Yani çekebiliyorum da biraz çekebiliyorum. Tüm gücümle çekebiliyorum. Tuvalet etsin ya. Tuvalet önemli. Tuvalet çekelim. Bu dev kaç tane dev var bu elde? Dev cenneti varmış. Biz biraz kas lazım. Arkadaşlar ben biraz kas çalışıp geliyorum. Arkadaşlar siz burada bekleyin. Size hızlı göstermek için 5 dakikaya geldim. Evet arkadaşlar geldim, gördüğünüz gibi 5K var. Hiç kas çalışmadım, bak 5K mı yaptım. Tuvalet çekerek yaptım. Tuvalet. Şimdi şuradan biraz gelin. Arkadaşlar benim aslında şeyim vardı. Üstüm falan vardı da bu böyle gösteriyor. Bilmiyorum da. Kendi kendine böyle gösteriyor. Oyun değişik. Üstüm yok diye gösteriyor. Yoksa üstüm vardı. Çok yakışıklıydım hatta. Kas yapalım. O diğer adamlar kadar boyum olacak. O kadar güçlü olacağım ki hepsini deşeceğim. Bayağı bir kasım oldu. Buradan biraz daha bitirelim tüm kasımızı. Şöyle 130 kas çok iyi ya. Bayağı kastım. Daha indiremiyormuşuz. 400 istiyor. Ne ara bitti? Bak Necmi abi senin kadar oldum. Senin kadar. Senden biraz daha kastım. Ben. Diğer tarafa geçelim. Ha? Geçebiliyor muyuz ya da? Arkadaşlar bilmiyorum ki. Bakalım. Geçeyim mi? Geçebiliyor muyum? 3, 2, 1 duvar. Geçtim. Burada ne top ne götürüyormuşuz? Top. Top varmış. Top kolay ya. Herkes beni alkışlıyor. Buradan hemen gidelim şöyle geçirelim. Bayağı veriyor.
Şunlardan da biraz götürelim. Ya da en fazla, en büyük bence burada top var. 6 top götürelim. En fazla 3 götürebiliyormuşum. Gel bakalım gidelim. Koş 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 koş. Kaslı olduğum için normal götürüyorum. Uf, her şey geliyor ona ya. Şuradaki neydi bunun adı ya, unuttum adını. Bu bayağı verir. Bundan bir 3, 3, 6 ya da götürebiliyorsam. En fazla ne kadar götürebiliyormuşum bakalım. Bundan 6. Adını unuttum bunu ya. O doğru değil galiba. Abicim ne yapıyorsun? Onun gerçeği burada. Bak kameramı açarım bir zaman, ben onu sana gerçeğini gösteririm. Amca. Bak. Biraz daha güçleneyim. Buraya gelirsem senin patak kütük döverim. Lan. O hareketin kralını bir yaparım. Ölürsün. Anlamıyor. Burada baba var baba. Baba geldi beyler var. Ben varken ona mı bakarlar ya? Allah. Bir de arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Dayı bak hareketi döverim. Dayı da hasta olmuş ya. Ya sabır. Şurayı da geçelim. Gelsin. Tamam, 400 400 400. Şuradan biraz ağırlık kaldıralım ki güçlenelim. Hemen gidelim. Alalım. Arkadaşlar bu simülatörün devamının gelmesi istiyorsanız like atın. Ve abone olun. Aboneyi unuttum sanmayın. Aa, bu kas çalışılıyor diye zannettim ben. Bu da götürülüyormuş. Çok iyi. Arkadaşlar bayağı iyi. Bu kaç kaç veriyormuş? Gidelim. 500 500. Uf. Biz aşağıda biraz bir ağırlık kaldıralım. Sonra gelelim. Hemen gidelim şöyle. Bence bir orada 300 oluruz. 300 ya da 200. 200 oluruz bence arkadaşlar, ya da 230 falan. Bu da kaldırılıyormuş. Aldım. Bu aradan geçeceğim. Geri gidilmiyor mu?
Ama bundan nasıl geçiyorum? Ah gel sen bir. Seni buradan çıkartacağım, oradan geçeceğim. Geliyorum. Çekilmiyor öyle, o şeymiş. Boşaldı mı oraya? Evet, geçebileceğim. Seni şöyle şuraya getireyim. E oğlum yaptım ya, bak geçti. Ya bu bir de başka bir şey istemezsin. Bak yolu boş orada. Sen orada kaldın. Yolu açtım ben de. Yolu açıcı. Yakup'una bakar oğlum. Hemen gidelim şuradan. Bir daha çıkmasın da karşıma var, gidelim. Çıktı. Şükrü. Hemen şuradan bir ağırlığımızı kaldıralım arkadaşlar. Amca ne yapıyorsun ya? Bak sen benden daha küçüksün. Çok kasıyor arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim, şurada biraz kas yapalım. Şurada birinci, ikinci, üçüncü var. Onlar neyse. Bence onlar bu oyunun en iyileri. Ama şuradan kas yapalım. 500 istiyor ya. Yuh. Bayağı az bitiriyorlar benim şeyimi. Yap yap yap. 200 anca olacak. Hatta olmayacak. Abi 200 olmayacak ya. Ya. Aga be. Çok kötü oldu. Videoyu bitireceğim. Çünkü olmadı da zaten. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizinle Strong Simülatör oynadık. Bu simülatörün devam gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.